şu an e, sıcak çatışmaların yaşandığı Terter'in e, Seyit Sulan bölgesinin hemen yakınlığında bulunuyoruz. E, dün geceden itibaren e, birkaç gündür daha doğrusu e, bu bölge sürekli olarak ateş altında. E, Kurtarılan e, Seyit Sulan köyünün e, hemen, hemen bulunuyoruz. Hemen, Aynı zamanda e, şu an bulunduğumuz köyde e, köydeki halkla konuştuk e, az önce ve halk e, gayet e, moralli bir şekilde e, kendi öz topraklarını sonuna kadar koruyacaklarını, bu yerlerden hiçbir yere gitmeyeceklerini söylüyorlar. Ve e, Sayın Cumhurbaşkanlarına, Sayın Savunma Bakanlarına sonuna kadar inandıklarını, sonuna kadar güvendiklerini söylüyorlar. Oktay Hacı Musalı değil hamsız çəkirəm. Qalın yerə gətir. Bu Azərbaycan dilində. Qardaş, ümumi vəziyyəti danışın da. Bax bu kəndi adını deyim, biz bu kənddə yaşayırıq. Bu qonaq kəndidir. Yəni yaşayışımız da ki, həmişəki kimi yaşayırıq burada. Heç bir qaşğınçılıq, törpücülük gözünüzün qarısında. Heyvanımız burada, malımız burada, maşınımız burada. Her bir şey burada, cemaatiniz yerinde. Hmm. <laughs> yani burada şey olan kendi değil. Çekin, <gülüyor> <çizselim>. <gülüyor> çok <laughs> çok beğenirim işlemi var bizde. Yəni hamımız inanırıq, istəy həqiqətimizdir, istəy hüququmuzdur ordumuza. Yəni biz inanırıq ki, yaxın günlərdə öz qələbəmizi əldə edəcək və torpaqlarımız geri qaydayacaq. İnşallah. Və biz o günü apell ayını kiçir qələbə girməyə biz yaxın günlərdə böyük bir qələbə ilə eləyirik. İnşallah. Allah bürsün. Allah gücədir. Allah, Allah hamsına yar olsun.